Kaldığımız bina. Günaydın dostlar. Dün Azerbaycan'a geldik. Saat 6-7 gibi ancak otele vardık ve akşam gezmesi yaptık. Ve bugün ilk gün, ikinci gün Azerbaycan'ı keşfetmek istiyoruz. Kaldığımız evin balkonuna size bilgi veriyorum. Burada Leyla Apartmanı diye bir yer. Merkezde hemen Nizami Caddesi'ne uzaklık 5 dakikalık mesafede bir yer. 12. kat, 12 katlı bir yer. Biz 9. kattayız. Güzel bir yer. İçeri daha sonra size göstereceğim. Şöyle bir çevremi size göstereyim. Hemen sağımızda Hazar Denizi. Yeni yapılan inşaatlar. Şöyle çevremize bakalım. Çok yüksek katlı binalar var dostlar burada. Genelde Rus mimarisi çok hakim. Tabii ki yeni mimari de var. Şöyle aşağısı ilginç bir yer. Han gibi bir yer sanki. Böyle eski evler. Hava bugün çok güzel. 24 derece. Tam bir sonbahar havası. Sakin. Hazar Denizi'ne dün geldiğimizde de baktık çok sakindi. Bugün de çok sakin. Demek ki burada pek öyle deniz mantığı dalgası yok herhalde. Bilemiyoruz tabii ki, görmedik. Karşıda böyle toplu konut evleri gibi. Evet dostlar, şimdi bugün Azerbaycan'ı keşfetmeye gidiyoruz. Takipte kalın. Lütfen bu arada beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler, görüşmek üzere. Burada böyle bir kitap köşesi var. Sanırım buradan kitap alınıp bırakılıyor. Böyle çok güzel deyişler var.
Bak şeyini de ne güzel yapmışlar. Aşağıdaki dolap kapakları şey gibi. Yani
Evet. Evet, çıktık kaldığımız yerden. Bugün biraz dün yorulmuşuz. Kahvaltı etmeye gidiyoruz. Kendimize geldik. Enerjimizi aldık. Ama enerji için de tabii ki kahvaltı etmek gerekiyor. TC, şuraya bakar mısın evlere? Teras, balkonları görüyor musun?
Mahalle köy eviymiş.
Burası neymiş? Mahalle çayı evi. Ha, burası şey.
Şey, böyle Kadınlar bak görüyor musun? Hepsinin elinde birer fırça.
Ne? Evet ya.
Çöp. Hepsi çok karşılaştı.
Evet. Kadın çalışanlar var. Yerleri temizliyor. Evet. Burası bir Bakü sokağı. Çalışan teyzeler. <laughs> El sallıyor teyze.
Ha.
Burada böyle posta kutuları ilginç. Her evde bir bayrak var arkadaşlar. Şimdi Şirvanşahlar Sarayı'na doğru gidiyoruz.
Bak posta kutusu.
Böyle posta kutularında hepsinde güzel figürler var. Evet, şu anda Azerbaycan'ın arka taraflarından Şirvanşahlar Sarayı'na 1.8 kilometre.
Postacı.
Abi bu da çok güzel. Bu da çok güzel.
Her yerde bayrak asılı değil acaba.
Çoğunda asılı ama. Asıyorlar. Biz bu balkonları çok sevdik. Ama bu arada balkonlarda oturan bir kişiyi görmedik. Doğru mu Hatice?
Efendim?
Bir kişi balkonlarda oturan görmedik diyorum.
Yok yok. Ama şey yani belki oturmak için düzenek var da sabah saati duruyor.
Burada kaldırımlarda yürümek imkansız. Arabalar park etmiş gördüğünüz gibi.
Sokaklar çok dar.
Sokaklar dar.
Ama evleri çok sevdim.
Evleri çok sevdik. Azerbaycan kardeşlerimiz bak yine posta kutuları ilginç.
Olarak
Evet ya, bu figür yapmak da güzel bir şey yapmışlar. Hem evi şenlendirmişler hem de değişik bir şey yapmışlar. Evet. Ana caddeye geldik. Az kaldı Şirvan Şah Sarayı'na.
İndirim.
Endirim burada. İndirim değil, endirim.
İndirim.
Türkçe ile çok yakın ama farklı diyaloglar var.
Evet. Bazı şeyleri kelimeyi anlamıyoruz.
Kelimeleri anlayamıyoruz.
Takalım.
Bir devlet konağı şeyi.
Çok korkuyorum.
Evet.
Hiç ışık yok. Bak polis var, çektirmeyebilir.
Evet. Bay Pasapay diyor. Herhalde bir sanırım şey bu. Kazı kazan mantığının farklı bir şeyi mi olsa gerek ama burada tam ne olduğunu anlamadım. Herhalde bir bilgi amaçlı. Mesela bank malumat demiş. Ha, buraya kart koyuyorsun. Bunlarla ilgili herhalde bir şey oldu ama ne olduğunu anlamadım. Çözerseniz sevinirim.
Araba geliyor.
Burada yayalara pek şey atacağım şey vermiyorlar değil mi sanki?
Vallahi işte birkaç centilmen Azerbaycanlı utandı mı diyorsun?
<laughs> O da ben önüne atınca kendini utandı bence. Bank of Bakü.
Konuda en güzel şeyi UFO'da gördüm.
Ruble. Burada tabii Rus parası da geçiyor. TL de geçiyor arkadaşlar. Biz burada döviz alırken 3 dolar istedi. Dolar bozuk yok dedim. TL versem olur mu? Olur dedi. 3 dolar için 120 TL verdik değil mi? 120 TL verdik. Aa, sanırım eski şehir gözüktü.
Garaj diyor bak.
Şey ya, araba park, otopark. Otopark.
Otobüs garajında.
Şu otobüsleri buradan bir sorsak mı? Otobüs bak burada durağı var. Bir bilgi alsak mı? Şimdi Şirvanşah Sarayı'na sanırım geldik.
Şirvanşah Sarayı.
Burası ana caddeden bir tanesi. Şimdi burada ilginç olan bir şey var arkadaşlar. Tüm sokak temizleyicileri kadın ve oldukça da yaşlı.
Evet.
Değil mi? Pek öyle genç kadın. Bak teyzem çalı süpürgesi, bizim eski İzmir'de gördüğümüz çalı süpürgesi yaparlardı. Onunla böyle teyzeler, ablalar temizlik yapıyor.
Burada da güzel kafeler var, gömlekler.
Ha, burada bak, burada bir şey var. Bir heykel var. Kimmiş bu? Mirka Alakbor Sabir Tahirzade 1862-1911. Evet. Başında fes olduğuna göre zamanın Osmanlı şeyi. Osmanlı'dan bir kişi bilgileri yazarım.
Ben
Burada çok Mercedes var bu arada arkadaşlar. Hem de Mercedeslerin S serisi. Sanırım saray burası.
Bu olabilir mi? Resmi makam gibi ya da belki bu saray bilmiyorum.
Azerbaycan Milli Elma Akademisi. Merhaba. Bu Şirvanşahlar Sarayı neresi? Burası mı oluyor?
Şirvanşahlar Sarayı içəridədir, içəridə.
Ha, içeri mi orada?
İçəri şehirdə. Hə, içəri.
Ha, sağa gideceğiz.
Oradan
Orada. Burası neresi?
Burası İsmailiyə binasıdır.
Ne binası?
İsmailiyə binası.
Ne demek oluyor bizim dilimizde? <laughs> Biz Türkiye'li olarak
Ümumiyyətlə addır, isimdir İsmail.
İsmail'e.
Onun adına tikilmiş bir binadır o vaxtı.
Ha.
Ne yapılıyor içeride? Yani tiyatro,
İndi hal-hazırda yox.
Akademi mi? Okul mu yani? Okul.
Hal-hazırda Milli Elmlər Akademiyası.
Ha?
akademi.
Milli Elmlər Akademiyası.
Milli Eleman Akademisi. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi günler. Sağ olun. Milli Elemanlar Akademisi. Çözene aşk olsun. Ben çözemedim. <laughs> Sen çözersen.
Akademi değil ya.
Akademi.
Okursun.
Milli İlimler Akademisi.
Evet.
Ha. Bir okul aslında gibi.
Gibi.
Evet.
Tarihçesini okuyabiliriz.
Eskişehir değil mi?
Araba giriyor mu oraya?
Eskişehir dedik değil mi burası? Evet. Şimdi Eskişehir arkadaşlar geldik. İçeri araba da giriyor. İlginç.
<laughs> Arabayla giriş de var.
Bakalım burası nasıl bir yer? Tarihi bir yer. Kale, sur.
Да.
Burada solda bak böyle bir şey var. Ha bak Kaynana bak buradaymış. Kaynana diye bir restoran çok methetmişlerdi.
Öyle mi?
Kaynana bak ileride. Ondan sonra. Evet sağ bak şey orada saray.
We have tour, show you around Azerbaijan, beautiful places. This is Gobustan.
Do you speak Turkish?
My manager speak Turkish, my manager speak Russian, my manager speak English. <laughs> I speak only English.
France?
Okay.
Parle français?
I speak little. <laughs> Okay, this is Gobustan. In Gobustan, you see Fire Mountain, Fire Temple, first oil well in the world, and different places, six places you will see in Gobustan.
Six places.
Yes, it time start 9 o'clock in the morning, maximum 7 o'clock finish.
Sabah. Okay.
But if you don't want full day, you can start 9 o'clock in the morning, maximum 3 o'clock, which is first half. It comes 65 manat, 65 manat with ticket, but no lunch. And only
Yani
Öyle bir yok.
you will see this 1, 2, 3, 4, 5. Only this one.
Ha, beşini gezersen lunch no.
No, but
this price.
Yeah.
tickets.
Yes.
No lunch.
Evet.
No lunch, but tickets.
Okay.
Evet.
Then this two, this two, this one.
Beş yer. Evet.
One person.
Hepsi içinde.
Yeah, this one
Two person.
Heh.
person.
Heh.
100.
No, this 65 manat.
Hayır.
How much two person?
Two person.
Two person, 130. But I show you office, my manager speak,
Discount.
Ha, Türkçe biliyor diyor.
give you discount, yes.
Okay.
And let's go.
Okay.
Yeah.
Let's go.
I show you. You're Turkey? Turkish?
Yes.
Türkiye, evet. From İzmir.
Oh, that's nice. I'm from Nigeria.
India.
Nigeria. Nigeria.
Nigeria.
Yes.
Oh, Africa.
<laughs> Yes, African.
Oh, very nice.
Do you have been Turkey?
No, but I would love to go to Turkey. <laughs> I heard Turkey people are very nice.
Yeah.
Yeah.
What is your name?
Joy. Joy.
Joey.
Joy.
Nice to meet you. Şansal.
Nice to meet you too, sir.
Hatice.
And Hatice.
Nice to meet you.
Şansal.
Nice to meet you.
Today, first day, coming to Baku.
Nasıl burada?
Yes, first day.
Ah, that's nice.
Yok.
Welcome to Baku.
Ya bugün ilk günümüz diyor.
Yesterday one day.
Uh-huh.
Yani.
Ah, yesterday night.
Evet.
Come and
Ah.
the visit.
First visit.
Good.
First visit. Bir tur ben aslında katılmak istiyorum böyle.
Bir soralım bakayım.
Yani.
Konuşabilirsiniz, Türkçe konuşabilirsiniz diyor. Günaydın.
Selamünaleyküm.
Aleyküm salam.
Merhaba, ben Şansal.
Ramin, memnun oldum.
Rahmi.
Hatice ben.
Ramin.
Rahmi.
No, not her. N, Ramin.
Rahmi.
Rami.
In, N ahırda.
Ramin.
Yes, perfect.
Rami.
Ramin.
Yeah.
No problem. Video record.
No, no problem.
Okay.
Şimdi Joey bizi tuttu yolda. İyi satıcı.
Evet, biliyorum.
<laughs>
Ödül ver.
<laughs> Veriyoruz zaten.
<laughs> Şimdi kızımız bize şu iki kişi böyle yemeksiz bunu önerdi.
Ya da yemekli olursa dedi.
Evet, yemesi giriş
Yemek.
6 tane
ücreti minimum.
Şimdi bu nereleri şey?
veya 6 yer.
Ramin değil mi?
Şimdi şöyle.
Ramin.
Ramin.
Evet.
Ramin, tamam. Evet Ramin. Burası nedir yani? Burada neler var?
Bakın Qobustan bu tarihi yerler. Mesela Bakının görebileceğiniz en meşhur popüler yerleri bunlar. Bu yerler Qobustan'a gidiyorsunuz ilk önce. Qobustan Petroqlif Müzesi, açık müze.
Tamam.
Orada böyle dağa kalkıyorsunuz. Dağın üzerinde eskiden yaşayan insanlar, ilk insanlar söylediğimiz onlar orada duvarda resimler çizmişler.
Hmm.
Tamam.
Bizim rehberler onların ne anlama geldiğini söylüyor.
Rehber Türk mü İngiliz mi? Türkçe mi İngilizce mi?
İngilizce varsa İngilizce de olur. Yani
Yani Türkçe de var mı?
Türkçe yani.
Türkçe de biliyorlar. Mesela İngilizce anlamadığınız yerler zaten Türkçe anlatıyor.
Yani İngilizce de anlıyoruz. Yine de dediğim gibi şey.
Ya kalabalık toplulukta eğer artı
Evet.
Yani İngilizce
atıyorum bir İngiliz
Evet. Mesela Türkler
daha çok şey.
varsa ama.
olduğu zaman Türkçe rehber gidiyor.
Evet.
Mesela iki kişi normalde İngiliz grubumuz İngiliz ve Ruslar.
Aynen.
Mesela 4 kişi 5 kişi falan olduğu zaman Ruslarla mesela Türkler ayrı gidiyor. Rehber hem Rusça biliyor hem de yani iyice Türkçe biliyor.
Tamam.
Peki bu diğer şey Rami?
Evet, bu aynı yer.
Aynı yer.
Evet, orada bir yarım saat falan orada kalıyorsunuz minimum.
Buradan ne kadar mesafe buraya, buradan gitmek?
60 kilometre buradan.
60 kilometre. Yani bir saat sürüyor.
Evet, bir saate oraya, evet doğru.
Anladım.
Ama ilk önce Bakü'den çıxmadan önce birinci Bakü burası. İlk önce gidiyorsunuz, yolun üzerinde bir Beybət ve camisi ve ilk petrol kuyuları var.
Hı.
Bu dünya ilk petrol kuyuları. Biliyorsunuz İngilizler zamanında ilk petrol kuyuların çıkarılması bu wells diyorlar, şeyle
Hmm.
Evet.
kurgularla yani böyle aletlerle falan çıkarılması.
Eski teknoloji.
Evet. Evet.
Eski teknoloji.
Kuyularla çalışan o sistem rafineri.
Onunla yapar. Evet. Evet, rafineri.
Tamam. Bu cami.
Onunla çıkarması ilk defa Azerbaycan'da oldu.
Tamam.
Tamam.
O yüzden ilk önce buraya gidiyorsunuz.
Tamam.
Ondan sonra Bibiheybət Camisi'ne gidiyorsunuz.
Sonra cami.
Bibiheybət Camisi Bakının ilk camisi. Bibiheybət Hanım hakkında size söyleyecekler. Bizim rehber onun hakkında size her şeyi anlatıyor. O nasıl oldu? 2-3 defa restorasyon olunmuş bu cami. Hepsini size anlatıyorlar. Ondan sonra çıxıp direkt gidiyorsunuz Qobustan'a.
İbadete açık mı? Böyle müze olarak mı?
Evet, açık, yok, açık.
Yani namaz kılınabiliyor.
Evet, namaz kılınabiliyor.
Tamam. Burası.
Kadınlar için ayrıca, erkekler için ayrıca girişleri var.
Tamam. Burada bir cami daha galiba.
Yok, bu ateşgah. Onu da anlatacağım size. Ondan sonra Qobustan'a gidiyorsunuz. Qobustan bu dediğim gibi Milli Park and UNESCO'ya dahil bir yer burası. Çok yani bura koru, yani buranı koruyorlar. Tamam mı? Onun çizimleri falan hepsini. Orada mağaralar falan da var.
O ilk insan dediğiniz çizimler ha.
Evet, ilk insanlar. Onların maketi falan da var dışarıda.
Güzel.
Onları da görüyorsunuz. Ondan sonra oradan çıxıp gidiyorsunuz Çamur vulkanlarına. Çamur vulkanlarına çatmadan.
Burası uzak galiba değil mi?
Yok, hayır. Qobustandan oraya bir yarım saatlik yol. Ama Qobustandan oraya gittiğiniz zaman yolda duruyorsunuz, araç değiştiriyorsunuz. Çünkü bizde izin vermiyorlar.
Hı.
Yani yalnızca Şey araçlar, eski.
Dört çeker araçlar.
Evet, dört teker, evet, eski, evet, eski model araçlarla gidiyorsunuz ama ona da para ödemiyorsunuz.
Dört çeker araçlar. Çünkü burası çamurlu bir yol diye biliyorum.
Her şey dahil aldığınız zaman biz onu da dahil
İçinde.
Bu sabah 9'da başlıyor, 19'da bitiyor.
ediyoruz. Evet, evet, maksimum 19'da bitiyor.
Bir bitirsin şey sonra gelen yine.
Tamam. Sonra?
Bu çamur vulkanları dünyanın 40% çamur vulkanı Azerbaycan'da ve biz gittiğimiz yer müzeye gitmiyoruz.
Evet, bunu biliyorum.
Biz müzede bazı yerler çalışıyor, bazı yerler çalışmıyor çamur vulkanları ama biz gittiğimiz yerde hepsi çalışıyor.
Hmm.
Aktif şekilde. Ona dokunabiliyorsunuz.
Anladım.
İsterseniz bir su bottle alabilirsiniz. Onunla oradan çamur falan da götürebilirsiniz.
Hmm.
Elinizi de vurabilirsiniz, dokunabiliyorsunuz.
Sağlıklı mıdır yani şifa mıdır?
Evet, çok
Öyle mi?
Mesela Türkiye'de var böyle çamur yerleri.
sağlıklı.
Yani atıyorum.
Yani girersin, şifa bulursun.
Ha, o farklı ama bu çamur vulkanı farklı.
Tabi volkandan geliyor bu, evet.
Bundan evet, bu vulkandan geliyor ve farklı bir çamur. Yani bildiğimiz yağmurdan sonra yağınan bir şey değil bu.
Hmm.
Yani zaten çamurun kendisini.
Yani atıyorum sedef hastalığına iyi gelir ya da heh,
Evet, bu derini cilde, evet, cilde, evet, sivilceye falan sonra böyle şeyler için
Ciltte bir rahatsızlık varsa iyi gelir.
gibi.
çok yani hayırlı.
Alabiliyoruz oradan çamur.
Evet, oradan alabiliyorsunuz.
Anladım.
Zaten çoğu kişi de oradan alıyor.
Tamam.
Zaten eskiden orada çamur banyosu falan da vardı. Mesela orada giriyordunuz, oradan çıkıp duş falan vardı.
Hmm. Giriliyor.
Ama şimdi onu götürdüler oradan.
Kaldırdılar.
Evet, çünkü onun bazısı çok derin. Yani onun içine herkes gelip hangisi gelip giriyordu.
İşte onun sıhhi olması önemli. Yani biliyorum orada dikkatli olunması gereken.
Evet. O yüzden yanınıza kolunuzu falan salabilirsiniz,
Evet, neyse bu güzel. Anladım.
Evet.
dokunabilirsiniz, yani alabilirsiniz onun içerisinden. Onun üzeri biraz sıcak ama içerisi soğuk oluyor. Zaten kolunuzu saldığınız zaman içerisini göreceksiniz.
Hmm.
Yani bazen öyle böyle şeyler de bize bunu turistler falan anlatıyor. Ben hiç kolumu salmadım içerisine. O yıkamak falan zor iş.
Ben de girmem.
<chuckles> Ondan sonra ama böyle dokunduğun zaman çok böyle garip bir sıvı halinde bir şey.
<laughs> Belki eşim yapar ama ben. Hmm.
Ben Türkiye'de çamura girmiştim.
Koku var mı? İzmir'de şey Türkiye'de mesela var çamur banyoları kükürt kokuyor aşırı kötü var mı?
Evet, bunun da kokusu farklı. Evet, koku farklı geliyor.
Şey, Ramin, peki burada başka turlar da görüyorsun. Bu güzel bir tur gibi.
Evet. Evet, bunu 4 yere gittikten sonra restorana gidiyorsunuz. Yemek zamanı her şey dahil aldığın zaman biz size yemeği de veriyoruz.
Hı.
Altı şehir altı yer.
Evet. 4 yere, ilk önce 4 yere gidiyorsunuz.
Dört kahvaltı şey yemeksiz.
4'ten sonra yemeğe gidiyorsunuz.
Heh.
İkinci tura katılmak için. Sonra ikinci tura gidiyorsunuz. Yemek saatimiz de saat 2'den 3 aralığında. Onda acıyorsun, yani acıkacaksınız orada. Çünkü rehber de çok konuşuyor, tarih çok ilginizi çekiyor, fotoğraf falan da çok çekiyorsunuz. Ondan sonra gittiğiniz zaman yemekten sonra yemeğimiz de güzel, su veriyoruz, salat, meyve suyu falan her şey veriyoruz. Saç tava da var. Ama tavuklu.
Hmm.
Etle değil. Ondan sonra gidiyorsunuz Ateşgaha. Bu Hindistan ve İran tapınağı gibi bir yer.
Hmm.
Yani çok eski bir tapınak. Orada 7-8 tane oda var. Bu odaların içerisine giriyorsunuz. Orada göreceksiniz. Orada Zerdüşt biliyor musunuz Zerdüştler?
Evet.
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 Hint dincileri galiba.
Evet, onlar ateşe tapınıyorlar.
Evet.
Zaten o tapınağın ortasında bir alev yeri var. Mesela bu tapınak. Bu her zaman yanan tapınak dedikleri.
Devamlı yanar diye biliyorum. Evet.
Evet. Bu tapınak onlar ateşe tapınıyorlar.
Evet.
Zaten bu biraz şey cinlerle falan ilgili de bir yer burası.
Yani onlar ateşten.
Onlar ilginç. Onlar çok ilginç bir şey kafaya sahip.
Evet, zaten rehber onların hepsini size anlatıyor. Onların zindanı falan var orada, hapishanesi falan. Adam durmuş orada, maketlerini yapmışlar onların.
Evet.
Yani içeri girdiğiniz zaman ilk önce korkmayın çünkü onlar çok canlı gibi duruyor.
Ha.
Yok, korkmayız.
<laughs> Hayır, maketler canlı gibi duruyor diyor.
Yani evet.
Yani
Evet.
Anladım.
gerçek değil.
Gerçek değil ama çok böyle birini uzatmışlar böyle, sonra orada odalar var orada çok ilginç ya, bir yarım saat falan da orada kalıyorsunuz.
Ha.
Ondan sonra oradan gidiyorsunuz yanardağ. Bu bildiğimiz normalde ama her zaman ya doğal yanıyor bu.
Tamam.
Yani yıllar, asırlardır bu böyle. Yani bu Antalya'da var.
Türkiye'de de var. Antalya, Olimpos, Yanardağ.
Evet. Bu kadar.
Dibine kadar gittik biz, daha Yanardağ'a gitme. Biliyorum, çok ufak bir şey oldu.
Evet, bu kadarlık yer.
Biliyorum orayı.
Evet, biliyorum ama bu büyük dağ. Bu her zaman yağmurda da gitseniz o yanıyor.
Hmm. Yanıyor.
Evet, kar falan, güçlü bir kar olsa, rüzgar falan fark her zaman yanıyor.
Yine yanıyor.
Burada sırf öğle yemeği var. Başka tek kahvaltı yok burada.
Evet. Burada giriş ücretleri de var. Mesela Qobustan'ı internette de araştırabilirsiniz. Giriş ücreti 10 manat. Samur vulkanına gitmek için hiçbir şey dahil olmadan aldığınız zaman 10 manat 10 manat veriyorsunuz taksiye.
Yani kendin gittiğinde de onları ödüyorsun.
Ha, bunlar şey giriş parası var.
Evet. Evet, Yanardağ Ateşgah ikisi birlikte 15 manat. Yani bu ayrı ayrılıkta aldığın zaman 19 manat yapıyor ama birlikte 15 manat.
Şey
Evet.
tamam. Araç nasıl bir araçla gidiliyor?
Araç Sprinter bu. İlk konforlu araç bu. Mercedes Sprinter.
Ha, Mercedes Sprinter güzel. Severim.
Evet, bu Evet, 18, maksimumda turumuzda 17-18 kişi oluyor.
16 kişiliktir bunlar genelde. 10, doğrudur.
Rehber falan da geliyor.
17-18 kişi.
Bazen iki rehber geliyor.
Şimdi Rami, bize iki kişi fiyat ne olacak?
Bu iki kişi bir kişinin fiyatı her şey dahil olduğu zaman daha kolay iyi oluyor. 120 manat bu kişi başına fiyatı. Toplamda 240 yapıyor bu. İsterseniz bundan 220'ye 20-20 yapabilirim.
Azerbaycanlı mısınız?
Evet.
Bize burada bizim hep karşılaştığımız bir şey var.
Düş biraz daha düş.
Dediler ki işte bu fiyat bu ama siz dostlarımıza, Türk dostlarımıza ayrı fiyat.
Evet, herkes iskonto. Ben şaşırdım ya.
Gerçekten.
Buranın esnafı
Evet, biz öyle yapıyoruz.
Evet, sağ olun.
hakikaten çok kaliteli. Bak siz de öylesiniz.
Onun için Azerbaycanlı mısınız diye sordum. Biz de Türk'üz.
Yani biz
200'e okey mi? 200 iyi. Her şey dahil iyi.
200.
Bunu da hiçbir şey dahil olmadan 50 yaparım.
Kaça bölüyoruz?
<laughs>
Türkiye'de öyledir. Kaça bölüyoruz?
<laughs> Ya biliyorum. Ya 200 hakikaten iyi.
200 de
Çünkü giriş ücretleri falan çok pahalı. Yani bu bizden asılı olan bir şey değil.
<laughs> Anladım.
Mesela combo turumuz var, Pembe Göl falan. Burada giriş ücreti falan yok. Bunu ben 60'a yaparım size.
Ha.
Ya fiyatından çok aşağı yaparım.
Ama yok, ben çamur volkanlarını görmek istiyorum.
gelmişken aynen.
Yani
Şimdi biz tek tek gidip beceremeyiz de ve onu güne sığdıramayız.
Evet.
Sizin programlı gezinizin içinde olmak.
Evet, biz hepsini götürüyoruz. Ben size bir de Kasım 1'de burada mısınız?
yok biz şimdi 4 gün buradayız biz.
Ekim
Zaten 4 gün.
Ekim'de.
Ekim.
Biz Ekim'in, şimdi biz ne yapacağız?
birinde buradan ayrılıyoruz, Tiflis'e gidiyoruz.
Ekim 1'ine kadar buradayız. Tiflis'e gideceğiz.
Evet.
Aa,
Sonra tekrar döneceğiz ama sabahında da İzmir'e döneceğiz.
Aynen, yani burada
Yani
buradan Borderland sahil.
kalmadan gidiyoruz. Evet, uçağa direkt
uçakla gideceğiz Tiflis'e.
Aa, neden?
Bakü'den yani uçmak için gidiyoruz şeye.
Buradan başka türlü geçiş yok dediler Tiflis'e.
Otobüs, tren var, otobüs var.
Var. Size kim söyledi ki yok? Ne? Ne çok da fiyatı iyiydi.
Ama çok komik.
Azerbaycan'dan Tiflis'e.
Ya trene oturuyorsunuz, tren otobüse 5 saatlik yol gidiyorsunuz Balaken şehrine.
Tren. Ama tren 5 saat, 5 saat değil ya. Tiflis'e gideceğiz biz.
Ya söylüyorum, Balaken'e gidiyorsunuz. Mesela akşam çıkıyorsunuz, uyuyorsunuz otobüste saat 12'de falan.
Tamam.
Otobüsler var.
Biz hanım onu istemiyor. Yani
Hayır bir
Ya uyuyor.
gece...
dakika, böyle bir alternatif bilmiyordum yani.
Evet, gidiyorsunuz Balaken şehrine.
Ha ben biliyorum. Ben treni de biliyorum, otobüsü de biliyorum ben. Hayatım sen hani o yolculuk seni sıkar diye ben uçağı aldım.
Evet.
Bir saatte oradayız.
Tamam. Peki.
Bir
Evet, bir saatlik
Aldık
saatte oradayız.
yol.
İyi de
zaten, yapacak bir şey yok.
He tamam.
fiyat buldum biz. İyi fiyat buldum ben.
Aldık.
Ben dünya araştırdım böyle ucuz fiyatları denk geldim ben.
Bir de biletlerimizi çok erken aldık.
Biz biletleri 5-6 önceden alıyorum ben biletleri. Yani komik para.
Ha 100 manat falan almışsınız. 100 manat, 100.
Biz buraya yani iki kişi git gel Bakü'ye 8 bin liraya gidip geliyoruz. Yani 400 manat mı oluyor?
8 bin lira.
Yok 400 manat değil mi?
Ya çok.
8 bini
8 bini bir 300 dolar yapıyor. 500 manat falan yapıyor.
işte 500 manat yani çok para değil diye düşünüyorum.
Ha iyi.
İki kişi git gel yani.
İkimizinki toplam.
Tam hatta daha da o kadar değil. Tam bakmam lazım telefonuma. Neyse.
Neyse.
Öyle yapıyoruz. Yani Ekim
Yani dediğimiz gibi birinde ayrılıyoruz buradan.
ama Ekim'e daha buradayız. Ekim'in daha 4 gün, bugün dahil 3 gün daha buradayız. Başka turda yapar mıyız bilmiyorum. Yaparız.
Ya bakarsanız yine de mesela Pembe Göl var, Pembe Dağlar falan var.
Bu söylediğiniz tur her gün mü?
Her gün var bu turumuz.
Her gün mü? Yani yarın buna gider miyiz?
Evet gidin.
Gitmek istesek olur.
Yarın. 190 mı dedik?
<laughs> Tamam 190. <laughs> Güzel pazarlık yaptım size.
Bir de ben şuradan su içeyim. Çok para verince.
Tamam çay. Siz oturun çay please.
Çay var mı?
Ay, ay.
Ha, var var çay var. Çay verin.
Önce ben dur su alayım.
Tamam.
Tamam biz alalım.
İrane.
Bunlar şey bardaklar mı? Kişisel bardak galiba bunlar.
Onu yıkayalım sonra.
Ben biraz naneyim.
Evet.
<laughs> Ha?
Ya çay verelim size. Çayımız iyi.
Çay içeriz. Ramin sevdik seni.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Ramin'in fiyatını gördünüz. Buraya geldiğimizde adımı söyleyin. Daha da indirim yapacak size.
<laughs> İnşallah.
Şansı allayın.
<laughs> Ama turumuz iyi geçiyor. Mesela gittiğiniz zaman
Burası tur şirketinin çıkış kapısı. Böyle çok güzel bir tablo yapmış.
Kardeş ha?
Evet. Tabii ki burada en güzel yere başkanları koymuşlar. Ve burada güzel bir tablo.
Çok güzel. Evet.
Bir de anahtarlık aldık. Fahrettin abim çok yardımcı oldu.
Evet, sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olsun Türkiye'den geldiğimizi duyunca burada hakikaten tüm esnaf fevkalade yardımcı oluyor.
Sizleri de ülkemize bekleriz.
Biz zaten kardeşiz.
Evet. Kendi yeriniz.
Bunlar Rus parası mı? Ne parası bunlar?
Ama eski Rus paraları abi. 1961.
Он Грузия.
Burada bir kişinin heykeli var. Ala Vahit.
Şair üstadı. Böyle bir şehir üstadı diyor. Şehir mi, şair mi? Değil mi?
Satirik şehir üstadı.